Sandık günü ne yapacağız? Onu biraz konuşmak istiyorum. Sizinle istişare yapmak istiyorum. Bir iki önemli husus var. Bir tanesi şudur. Hangi oy geçersiz sayılır? Hangi oy geçersiz sayılmaz? Sizin çok dikkat etmeniz lazım. Biz orada olduğumuzda bizim o sandığa kendimizi iyi hissettirmemiz lazım. Birinci bizim asla vazgeçmeyeceğimiz kural bu olmalı. Bir saniye durmadan sizin o sandığa sahip çıkmanız lazım. Oyun geçerli olup olmaması. Bir bakıyorsunuz ki geçersiz saymışlar. Anında tutanak istemeniz lazım, tutanağa bağlamanız lazım. Sizden ricam, o gece sizi unutmuş olabiliriz, ulaşmamış olabiliriz. Sizin bir sorununuz olabilir. Ben özel cep telefonumu size vereceğim. Cep telefonumu lütfen yazınız. 0500 yemek sorunu olabilir, ulaşım sorunu olabilir. Orada sandık esnasında bir problem olabilir. Biz çok büyük bir aileyiz. Bizim seçim günü bu büyüklüğümüzü sandığa yansıtırsak başarılıyız. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar.